Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla ve yepyeni bir konuyla tekrardan beraberiz. Evet arkadaşlar, define işaretlerinden tabanca ve tüfek işaretinin anlamlarından, çözümlerinden bahsedeceğiz bu videomuzda. Bu videomuzda diğer define işaretleri konulu videolarımız gibi bilgiler içermekte ve çözüm yolları için kolaylıklar sağlamaktadır. Bu arada arkadaşlar, sosyal medya hesaplarımı videonun açıklama kısmına linklerini bırakıyorum. Bu linklere tıklayarak da sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilir ve anlık olarak bildirimleri alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu küçük hatırlatmayı ve ricayı da yaptıktan sonra dilerseniz buyurun konumuza başlayalım ve videomuza güzel bir giriş yapalım. Tabanca işareti birden çok anlamı içerisinde bulunabilir. Osmanlılar döneminde sıklıkla kullanılan işaretlerden bir tanesidir. Bu işaretin etrafındaki nesnelerin doğru şekilde incelenmesi gerekir. Definede tabanca işaretinin veya tüfek işaretinin kayaya işlenme şekli ve yönü bize define hakkında bazı ipuçları sunmaktadır. Eğer ki tabanca ya da tüfek güneye bakıyorsa baktığı yönde mutlaka bir su yolu bulunur. Su yolu bir pınardan besleniyordur. Su yolunun pınardan ayrıldığı bölgeye bakarak kayayı tespit etmeniz gerekir. Bulacağınız kaya genelde o bölgeye ait olmayacaktır. Kayanın baktığı yönde tabanca ya da tüfeğin baktığı yön aynıdır. İki işaret arasında gömü olduğundan bahsedebiliriz. Definede tabanca ya da tüfek işaretinde ilk olarak ön alan incelemesinin yapılması gerekir. Ön taraftan sonuç alamamamız durumunda diğer taraflara bakabilirsiniz. Tabancanın kabza bölümü incelenmelidir. Kabza bölümünde çizilen ince kanallar ne tarafa gitmemiz gerektiği hakkında ipuçları vermektedir. Bu ipucu bazı durumlarda ayak izi olarak da görülebilir.
Karşılaşacağınız işaret eşkıya işareti ise ikinci bölgenin varlığından bahsedebiliriz. Genel olarak tabanca ya da tüfek işareti çoğu zaman dimdik karşıya resmedilir. Tabancanın yönü ok işaretinde olduğu gibi karşıya doğru bakar. Tabanca veya tüfekte bulunan çizgiler genel olarak ters istikameti bizlere verecektir. Kabza bölümünde yer alan çizgiler bu yüzden son derecede önemlidir. Tabanca ya da tüfek işareti anlamını çözme yollarından bahsedersek madde olarak sıralayabiliriz arkadaşlar. 1. Define etrafında bölgeye aykırı nesneler bulunur. 2. Namlu istikametinde araştırma yapmalısınız. 3. Patlamış tabanca resmi bulunuyorsa gömü işaretin bulunduğu yerden daha ileridedir. 4. Patlamamış tabanca ya da tüfek resmi bulunuyorsa gömü daha yakında bir yerdedir. 5. Tabanca işaretinde mermiler çıkıyorsa mermilerin adedi kadar mesafe kat etmeniz gerekir. Son resmedilen mermi tanesi gömünün mesafe aralığını gösterecektir. 6. Taç ya da çarpı işareti resmedilerek çizilen tabanca simgesinde ise gömü 4 parçadan oluşmaktadır. Definede tabanca ya da tüfek işareti ve anlamı doğru bakış açısına göre değişiklikler gösterebilir. Bu işaretler genel olarak eşkıyalar tarafından kullanılmaktadır. Eğer definede sadece tüfek işareti bulunuyorsa gömünün işaretten en az 60-70 metre uzakta olduğundan bahsedebiliriz. Definede ana kural işaretleri iyi bir şekilde bilmektir. Araştırma yaparken karşımıza çıkan her işaret defineyi bizlere göstermemektedir. O dönemde yaşayan insanlar kendilerine ait kültürlerine göre belirli simgeler yapabilirler. Definelerde işaret derinlemesine araştırıldığı zaman oradaki yaşayan topluluğun yaşam şeklini de görebiliriz. Bununla beraber bu işaretler define anlamı da taşıyabilirler. Define ararken bu yüzden işaretlerin çok yönlü bir şekilde araştırılması gerekir. Define işaretlerinde en çok yapılan hataların bir tanesi de araştırmacının kayalarda gördüğü işareti kimsenin görmemesi için kırmasıdır. Arazi üzerinde bulmuş olduğunuz işaretleri tahrip etmemeniz gerekmektedir. Daha çok ikinci bir işarete ya da yön vermeye yarayan bu simgelerin kırılması izi sürmenizi imkansız hale getirmektedir.
Evet arkadaşlar, tabanca ve tüfek define işaretleri ve anlamları çözümünden bahsettik bu videomuzda. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Keyifle dinlemiş ve izlemişsinizdir. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz özellikle sizden kanalıma abone olmanızı ve videoyu izledikten sonra beğen butonuna tıklamanızı önemli rica ediyorum. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.